Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızımız Gizem'i, oğlumuz Mesut'a istiyoruz.
Ne güzel olur Ekrem Bey, vallahi çok güzel olur.
Polissiniz galiba.
Başkomiserdim. Emekli ikramiyesi de duruyor olduğu gibi.
E daha iyi. Ortak olursunuz o zaman.
Sen babam biraz aksi demiştin ama hiç öyle gelmedi bana.
Yok, bizim ne yapıp edip bu adamı mutlaka dahil etmemiz lazım işe.
Kızımız yüz görümlüğü istiyor mu? Böyle şeyleri de yok saymamak lazım. El alem bunlara bakar.
İyi anlaştı ama bizimkiler.
Oo, tabii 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 çok.
Bitti bu iş, bu evlilik işi olmuyor. Hadi çıkın gidin evimden. Bir de neden diyorsunuz? Oğlunuz cinayet işlemiş.
Biliyordum bu mevzunun patlak vereceğini. Görüyor musun şu kızın yaptığını?
Ekrem bir suçluya kız vermiş diyecekler. İnsan öldürmüş birine kız vereceğimi mi düşündünüz?
Aa, yok artık canım, daha neler.
Öldürürüm seni.
Ortada bir suç var beyefendi.
Nereden duyacaklar, aramızda hallederiz.
Merak etmeyin siz, her şey olması gerektiği gibi.
İnsan bazen huzuru kaçmasın diye bir şeyler gizleyebilir.
Bir insan ölmüş.
Yapacak bir şey yok.
Olacak olanın önüne geçilmiyor ki.
Ben asabi adamım Hamdi Bey. Mutsuz olursam canım sıkılırsa başkasının da canını sıkarım.
Gizem iyi misin sen?
Şeytan diyor al ayağının al.
Bu kızı istiyor musun, istemiyor musun?
İstiyorum baba.
Kendine gel lan.
Bitti gitti bu iş.
Zaten düğün dediğimizde hadi toplanalım da göbek atalım demek değildir ki. Bir nevi para toplama organizasyonudur.
Hadi hayırlı olsun.